Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan Bayraktar TB2 açıklaması. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya'nın Soçi kentinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin arasında gerçekleşen görüşmenin ardından yaptığı açıklamada, liderlerin görüşmede Bayraktar TB2 İHA konusuna değinmediğini söyledi. Görüşmenin 4 saat sürdüğünü hatırlatan Peskov, Soçi'deki görüşme Moskova saatiyle 15'ten sonra başladı. İki ülkenin liderleri hem dar hem de genişletilmiş formatta 4 saat görüştü. Ortak bildiri kabul edildi, dedi. Daha önce sıkça gündeme gelen Bayraktar TB2 insansız hava aracının Rusya'da üretilmesi ve satın alınması konusuyla ilgili liderlerin bir görüşme yapıp yapmadığı sorusuna cevap veren Peskov, sadece hayır diyerek karşılık verdi. Peskov gazetecilere yaptığı açıklamanın ardından görüşmenin gerçekleştirdiği Senatoryum Rus binası önünden ayrıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.